Roblox Günlüğü hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emirhan Bugün sizlerle efsane bir serimizle devam ediyoruz arkadaşlar. Bugünkü konumuz Pet Simulator'da efsane bir hile buldum arkadaşlar. Bu hile hiçbir yerde yok arkadaşlar. Games hilesi. Şu an benim bu kadar. Ama bankaya gideceğim. Bankada size göstereyim. Normalde benim bir B'm vardı arkadaşlar. Ee, birazdan size gösteririm. Bir arkadaşıma attım hile yapsınlar diye. Evet, hemen alıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Şu anda bankamda şöyle iki yüz M varmış. Arkadaşlar iki yüz M. Normalde bir B'ydi arkadaşlarıma falan dağıttım arkadaşlar. Video çekmek sonradan aklıma geldi. Şöyle bu petlerin hepsini ben yaptım arkadaşlar. Galaxy Fox. Hepsi Dark Matter. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey yaptım. Bir dakika. Hemen videoya başlayacağım. Arkadaşlar Dark Matter'a e, bir pet koydum. O kadar iyi olmasa da o petin iki günü kaldı. O pet geldiği zaman bir arkadaşıma vereceğim o peti ve bankadaki tüm petlerimi vereceğim. Sizler de e, kanalıma abone olup like atarak beni desteklemiş olursunuz. E, şimdi diyeceksiniz ki bu elmas hilesini ve diğer şeyleri nasıl yaptın? Arkadaşlar Big Games ile iletişime geçtik. Ona video çekeceğimizi ilettik. Onlar da bize oyunun efsane bir açığını ilettiler. Yalnız oyunun o açığı yakın zamanda fixlenecekmiş, yani kaldırılacakmış. O yüzden arkadaşlar şu anlık, hatta şu an belki kaldırılmış olabilir, bilmiyorum. Ee, hani belki siz yapamayabilirsiniz. Ben paylaşamayabilirim arkadaşlar. Ama eğer çok like ve abone gelirse paylaşabilirim de. Ama eğer ihtiyacınız varsa acil hemen beni ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Hemen kendimi de göstereyim. Evet, bu arkadaşlar hesabım. Y G T D M R yüz yirmi takmadım. Hatta takma adımı da değiştirip hemen sizlerle geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar takma adımı değiştiremediğim yedi gün e, dolmadan yapamıyormuşuz. Ben de yedi gün önce olmadı bile. Yarın olacak. Evet, takma adım da bu arkadaşlar. X Belacan X sıfır bir. Ee, kullanıcı adım Y G T D M R yüz yirmi. Profilimin linkini videonun altında vereceğim. İhtiyacı olan bana gelsin.